İki takıma da başarılar dileyelim. Baha Altay başladı bu arada maça. Talha, Berat. Şimdi Eyüphan sağdaki boşluğu iyi gördü. Faruk ceza sahası içerisinde Faruk. Şut geldi Gökhan. Maçın başından beri en çok top kesen oyuncusu. Bu arada sol tarafa doğru etkili bir pas. Orada Doni verdi pasını Berat. Berat. Berat vurdu. Gökhan mı çıkardı? Evet, hayır. Düzeltiyorum. Direkten döndü o top. Doni önündeki boş alanı değerlendirdi. Doni de bir pas verdi Berat'a. Berat. Berat da geliyor Beşiktaş. Berat ceza sahasında iki oyuncu vardı. Emre vurdu. Gökhan bunu da çıkardı. Gökhan bunu da çıkardı. Birebir de çok net pozisyon. Sürdürmek istedi. Tunahan'dan şık bir hareket. Tunahan iyi top. Cihan geliyor. Altay orada. Bir faul. Sarı kart da çıkabilir orada. Kırmızı kart. Ön kırmızı kart gördü Beşiktaş'ta dakika 55. Altay bir kişilik üstünlük durumunda harika bir pas. Gol mü? Hayır. Talha nasıl kaçırdı?
Evet değerli izleyenler, günün ikinci karşılaşması, maçtan sonra onu da konuşuruz. Giresunspor'la Antalyaspor arasında mücadeleye Giresunspor başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz değerli izleyenler. Önce kaptırdı, sonra kaptı. Onur Çağrı bıraktı, önünde Çağatay var. Çağrı. Berkcan. Vuruş, gol geldi. Antalyaspor öne geçti Giresunspor karşısında. Osman. Süleyman bıraktı. Şut Eftal'den dışarı gitti az farkla. Tuna. Süleyman'a geçmedi. Osman aldı. Osman vurdu. Kaleci gole izin vermiyor. Kontratak başlıyor şimdi Antalyaspor için. 3 oyuncu, 4 oyuncuyla birlikte geldi Antalya. Savunma toparlanmaya çalışıyor. Şut kaleci. İkinci pozisyon, kafa savunma. Alper. Fatih. Süleyman. Ve karar penaltı. Penaltı kararı. Süleyman yerde kaldı. Değerli izleyenler, topun başında da kaptan Süleyman var. Maçta 26. dakika. Süleyman topu ağlara gönderdi. Giresunspor beraberliği yakaladı. 1-1. Durum 1-1. Çağrı.
Oo, iyi top.
Orta, iyi pas.
Oo.
Harika bir ikinci pas ve gol geldi. Muhteşem organizasyon. Antalyaspor yeniden önde. Onur az adamla yakalandı. Giresunspor savunması. Görkem verdi pasını. Şimdi Çağatay. Çağatay golü attı. Kaleci çaresiz kaldı. Çağatay bomboş pozisyonda. Maçın yıldız ismi golünü de atıyor. Osman, Yusuf, Tuna bıraktı. Alper. Süleyman. Süleyman harika bir gol Süleyman'dan. Harika hareketler, harika bir gol. Süleyman Urhan. Taç atışını kullanacak 89. dakika Tuna kaybetti topu. Şimdi ceza sahası içine Çağatay gol attı, işi bitirdi. Çağatay. Maçın yıldızı Çağatay ikinci golü. 4-2 oldu.
Fenerbahçe Başakşehir maçı başlıyor. Başladı daha doğrusu. Ender'in pası merkeze dikine bir top ama Berkin orada çıkmıştı. Yavuz. Ali, Eyal, Ertan, Batuhan. Batuhan attı! Batuhan attı! Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor Başakşehir karşısında dakika 23. Batuhan attı. Mevlüt, Ender, Eyal, Ertan. Ertan'ın pası Efe Emre dikkatli ama top Batuhan'da kaldı. Batuhan Narin, Batuhan vurdu. Metin Çelik çıkardı. Korner.
Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Çaykur Rizespor, Kayserispor maçı başlıyor değerli izleyenler. Baran. Baran sol kanattaki boşluğu iyi gördü. Cengiz hemen ceza sahası içine. Özgür vurdu, golü attı. Özgür kaleciyi adeta yerinde çivi gibi bırakan bir vuruş. Yerden direğin dibine dondu kaldı kaleci. Melih. Emrah bıraktı. Bulut. Bulut Öztürk. Emrah, Bulut. Bulut dışarı gitti. Çok sert vuruş. Çok. Melik, Tuğkan. Bulut vurdu, direkten döndü. Bir sert şut daha Bulut'tan. Atak devam edecek. Batuhan yine direk. Kayserispor şanssız bu dakikada. Tuğkan. Tuğkan verdi pasını. Şimdi Bulut yine direk. İnanılmaz. Kayserispor'un direkten dönen 3. topu bu. Serhat. Baran. Enes bıraktı. Cengiz. Şut 2 oldu. Özgür, Özgür, Özgür. Kayserispor 5 kişiyle savunmada. Rizespor. Şimdi Batuhan. Batuhan sıyrıldı, çevirdi. Verdi pasını, şut, savunma. İkinci pozisyon, boşta kalan topu ağlara gönderemedi Kayserisporlu oyuncular. Enes. Yatarak müdahale. Cengiz kaleciyle karşı karşıya. Şutla vuruş dışarı gitti. Bir dakikalık uzatma o sürede doldu artık, son şans Giresunspor, düzeltiyorum Çaykur Rizespor için 3. gol şansı. Harika hareketler, bu kez direkten dönen top Çaykur Rizespor adına ve maç bitti.
Ve hakemin düdüğüyle maç başladı. Günün ilk maçı başladı. Trabzonspor maça başlıyor. Emir, Cem, Cem'den pas. Tanay, Tanay ceza sahasına girdi. Tanay şut çaprazdan kaleciden döndü.
O.
Şahin. Topun indiği yerde Cem. Cem'den pas. Tanay çaprazda. Tanay vurdu, gol!
Gol o.
Trabzonspor Tanay'la öne geçiyor. Tanay'ın golü, Trabzonspor'un golü. Durum şimdi 1-0. Osman. Osman Türk. Onun pası şimdi ceza sahasında Azadi çekti.
O.
Azadi vurdu. Samet'ten döndü. Burak. Osman. Şahin. Şahin'den pas şimdi gol şansı, gol! Osman'ın golü. Sivasspor beraberliği yakalıyor Osman'la. Orta Orhan'dan kafa ceza sahası, son anda kaleci. Atak devam edecek. Orhan içeriye orta, kafa dışarıya Ömer Faruk. Cem. Cem'den pas. Gürkan. Gürkan'ın pası şimdi Aziz çaprazda bıraktı. Tanay direkten döndü. Tanay'ın şutu direkten döndü.
Eyüp. Sefa. Hatay'ın hücumu. İyi bir pas. Şut gelir mi? Şut geldi. Gol de geldi. Arben'in attığı golle Hatay 1-0 öne geçiyor dakika 4. Hatay 1-0 öne geçti. Bu güzel ara pasında atılan bu güzel golle. Dakika artık 44. İlk yarıda son anlar içerisindeyiz. Rıdvan, Aliço, Kutay. Kutay ön alanda top kazandı. Topu da pasını da aktardı. Aliço şu vurur mu? Aliço vurdu, savunmadan döndü. Kutay attı mı? Hayır. Var Sefa. Sefa'dan bir top orada karşıladı yine savunma ama top Antep'lerde kaldı. Ön alanda kazandığı toplarla Antep hücum etmeye devam ediyor. Cenk verdi pasını. Cenk vurmadı. Aliço. Aliço. Aliço! O nasıl gol? Harika bir gol 53. dakikada Antep 1-1'i buluyor Aliço'nun bu harika golüyle. Antep savunmada eksik yakalanabilir. Anıl'la geliyor Hatay Spor. Hatay geliyor. Anıl ceza sahası içerisinde. Anıl verdi pasını, şut gelir mi? Pas geldi, olmadı. İkinci pozisyon olmadan Kutay araya girdi. Kutay araya girdi. Mikail'in pası orada kısa düştü. Savunmada eksik yakalanabilir. Hatay Spor Aliço ile geliyor Gaziantep Futbol Kulübü. Aliço verdi pasını. Gol geldi. Harika bir organizasyon, harika bir kontra atak. Gaziantep Futbol Kulübü 90+1'de 2-1'i buluyor.
Maçın hakemi maç başladı diyor. Kasımpaşa başlıyor maça. Alpay uzun gönderdi. Muhammed karşıladı. Köşe vuruşunu kullanacak Galatasaray. Kullandı şimdi Galip köşe vuruşunu. Talha indirdi. Ege arka direği ortası, kafa dışarıya. Muhammed. Ege hızlı geriye döndü. Berkan. Mete, Andre Podgajski. Andre onun pası, şut! Kaleci kurtardı. Yakın mesafeden çaprazdan şut. Kasımpaşa kalecisi başarılı. Sol taraftan koşu var Galatasaray'da. Andre Podgajski pası geçmedi. Galip baskı, şut, gol! Galip'le öne geçiyor Galatasaray. Kasımpaşa karşısında Galip'in golü. Faruk'la geliyor Kasımpaşa. Alpay geriye döndü. Faruk'ta top. Faruk vurdu. Faruk dışarıya vurdu. Talha, Mete, Galip, çapraza, Tayfun önünde kaldı, pası, şut, gol! Berkan! Galatasaray 2-0 yapıyor durumu. Berkan'ın golü. Çaprazdan vuruyor, sert vuruyor, düzgün vuruyor, topu ağlara gönderiyor. Lazım Galip, Ege, sol taraftan koşu var. Andre oraya doğru. Berkan çekti, Berkan yerde, Berkan penaltı. Hakem beyaz noktayı gösterdi, penaltı. Galatasaray 3. gol için geliyor. Ege kaçırdı. Ege kaçırdı. Furkan'ın kurtarışı ayaklarıyla. Talha. Alpay'dan pas şimdi, şut ve gol! Kasımpaşa farkı bile indirdi. Maçın bitimine 5 dakika kala.
Yeni Malatyaspor'un vuruşuyla maç başladı. İki takıma da başarılar dileyelim. 20. haftanın kapanış maçında Yeni Malatyaspor Karagümrük karşı karşıya geliyor. Sanj. Şimdi Arment. Albo. Albo. Verdi pasını, orada topla buluşan oyuncu Sipan. Melih attı. Melih attı. Karagümrük 1-0 öne geçiyor. Hala top Erhan'da. Şimdi verdi pasını Sipan. Sipan top boşta kaldı. Melih. Melih çekti topu, verdi pasını. Albo. Yay üzerinde verdi topu. Melih vurdu, 2 oldu. Melih attı, harika bir gol. Karagümrük 2-0 öne geçiyor Yeni Malatyaspor karşısında. Takım arasında top gitti geldi. Şimdi Armen iyi top. Boşta topla buluşan oyuncu. Karagümrük'te Erhan. İçeriye doğru iki oyuncu geldi. Erhan yapacak mı ortaya? Erhan'dan şık hareketler, pasını çevirdi Sipan. Şerif. Şerif iyi çıkardı bu topu. Harika yer aldı.
Yiğitcan. Topuk pası. Mustafa. Yunus tek toplar. Morris. Morris solda boşluk, o boşluğa doğru iyi top. Gol gelir mi? Gol gelir mi? Geldi. Dario attı, 2-1 oldu. Dario 31'de 2-1'e getirdi skoru. Yine bir baskı var tim iki kişi arasından harika çıktı Sipan. Sipan ayağından biraz fazla açmıştı ama çalımını da attı. Pasını aktardı Albo. İyi top, vurur mu? Açıdan aldı. Şeref orada boşta kalan top ama orada Emirhan topu kornere yolladı. Çizgide Yunus, önünde boş bir alan var, o boşluğa doğru. Orada topla buluşan oyuncu Dario. Golü atan oyuncu Yeni Malatyaspor'un teknik oyuncusu. Şimdi Mustafa iyi top. Dario doğru. Dario indirdi. Dario bıraktı. Ünal vurdu. Batuhan Alyas. Birebir de çok net gol pozisyonu Batuhan çıkardı. İki takım arasında top kayıpları fazlasıyla devam ediyor. Erhan. Erhan'dan harika bir top. Vurur mu Erman, çevirdi. Sipan attı. Sipan attı. Harika bir organizasyon. Harika bir pas. Arvent indirdi. Sipan attı. 3-1 oldu. Karagümrük 3-1 öne geçiyor Yeni Malatyaspor karşısında. Boş. Merkeze doğru Kevin dikkatli ama Kevin'in pası kötü. Dario'dan şık bir top. Ünal, Yunus verdi pasını, şut gelir mi? Şut geldi. Batuhan çıkardı. Yunus ve out. Sang verdi pasını. Yunus solda boşluk. O boşluğu görür mü Yunus? Sağında da boşluk var. Sağındaki boşluğa. Yiğitcan orta yaptı. Harika bir orta. Gol gelir mi? Harika bir gol. Neler izliyoruz? Neler izliyoruz böyle Yeni Malatyaspor Morris'te 3-2'ye getirdi durumu. Maç tekrardan tempo kazanabilir. Az önce o harika bir orta kesmişti asist öncesi pasta. Emirhan, Dario. Dario'nun pası Ünal. Ünal boşta Morris. Morris vurdu 3-3. Morris attı 3-3. Morris, Morris, Morris. Topu biraz fazla oynadı. Verdi pasını şimdi. Erhan. Erhan. İyi top, harika orta, ne izledik öyle. Şeref boşta kaldı top. Dario karşıladı ikinci pozisyon. Erhan, Erhan ama Burak. Tim tekte oynadı. Topla buluşan oyuncu Melih. Harika bir top. Kaleci de çıktı. Şutları harika bir gol. Albo 4-3. Harika bir gol. Albo, Albo, Albo.